Uşak, Besni için ahbaplıktan sadıçlığa uzanan dostlukların öyküsüdür. Uşak, Besni için yarıda kalan çocukluk aşklarının gözyaşlarına sahne olmanın öyküsüdür. Siz de sadıç, biz de ahbaptır kardeş demek. Bu dostluk işlensin her yere ilmek ilmek. Ortak paydamızdır bizim insanı sevmek. Uşak ile Besni haldaş olmuşlar. Culfalık bize dededen kaldı miras. Direzin ile mekik tutar olmuştu yas. Silindi sayenizde kulaklardaki pas. Uşak ile Besni sırdaş olmuşlar. Sözümüz senet sayılır her yerde bizim. Ceviz ile fıstığı iplere ederiz düzüm. Anlayanadır benim bu özlü sözüm. Uşak ile Besni yoldaş olmuşlar. Hasan Emre Besni'den getirdi selam. Etmeye çalıştı sizlere üç beş kelam. Dürüstlükle çalışmaktır bizde meram. Uşak ile Besni kardeş olmuşlar. Uşak ile Besni kardeş olmuşlar.